Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu aralar sıklıkla videolu içerikler paylaşmaya vaktim olmadı. Çünkü işlerim çok yoğundu ama bu hafta itibariyle sık sık videolu içerikler paylaşmaya da devam edeceğim değerli arkadaşlar. Tabii ki bu süreç içerisinde elimden geldiğince sosyal medya hesaplarımızda ve özellikle de web sayfamızda olayları, haberleri anlık sizlere aktarmak için de çok büyük bir gayret gösteriyorum. Bazen böyle çok yorgun oluyorum, dinlenmem gerekiyor ama kendimi sorumlu hissediyorum. Çünkü ben bir yola girdim. Haber paylaşıyorum ve bu bilgi akışının kırılmaması gerekiyor. Buna çok özen gösteriyorum. O nedenle web sayfamızı da elimden geldiğince güncel tutmaya, renkli, eğlenceli tutmaya da gayret gösteriyorum. Sizden ricam lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret edin. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın, arkadaşlarınıza link atın. Bu bana gerçekten çok önemli ölçüde destek olacaktır değerli arkadaşlar. Tabii ki ben çok fazla sözü uzatmayacağım. Hani böyle Tyson Fury gibi bir şeyler yapıp da bunu da sürekli insanların yüzüne vurmak da istemiyorum. Hemen konuya dönmek istiyorum ben. Çünkü kısa bir süre önceki paylaşımımda Tyson Fury ile ilgili bir video paylaşacağımı söylemiştim. Bugün de vaktim var. O nedenle Fury ile ilgili bir açıklama yapmak istedim. Bir derleme yapmak istedim. Fury'ye olan bu tepkim nereden geliyor? Bu tepkimde haklı mıyım? Biliyorsunuz Usyk ve Joshua rövanşı oldu ve muhtemel önümüzdeki Şubat ayında da Fury ve Usyk karşılaşması şu anda konuşuluyor. Bunlarla ilgili de kısaca bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Değerli arkadaşlar, Tyson Fury Vladimir Klitschko ile karşılaşmadan önce dahi ben Tyson Fury'yi takip ediyordum. Çünkü ilgi çekiciydi. Çünkü Tyson Fury hem ring içinde hem ring dışında beni çok heyecanlandırıyordu, çok eğlendiriyordu. Hala da böyle. Ve o dönemlerde tabii ki bizim Boks Haber kanalımız yoktu. Arkadaşlarımız arasında böyle konuşuyoruz. İşte yurt dışından gelenler var, buradaki arkadaşlarımız var. Yani dedim ki Vladimir Klitschko'yu geçecek Tyson Fury. Bana güldüler. Hatta Tyson Fury ile ilgili böyle Facebook'ta paylaştığım anılarım bazen karşıma geliyor. Ve orada da Tyson Fury ile ilgili yazdıklarım var. Hatta bir kez paylaşmıştım ben bunu sizlerle. Bunu da sürekli paylaşmak da istemiyorum. Bak işte söyledim, söylediğim çıktı gibi bu şekilde açıklamalar da beni rahatsız ediyor. Fakat şunu söyleyeyim ben. İnanıyordum Tyson Fury'nin Vladimir Klitschko'yu geçeceğine. Hatta o dönemler Lennox Lewis'e soruldu. Tıpkı şimdi olduğu gibi çok önemli spor adamlarına, Antrenörlere ve boksörlere, eski şampiyonlara bu karşılaşmanın tahmini soruluyordu. Lennox Lewis o meşhur böyle kaşlarını kaldırarak konuşma tarzı var. Ya dedi ki sizin Tyson Fury dediğiniz adam kim dedi ya. Sizin dedi karşınızda dedi bir şampiyon var gibi böyle bir açıklamada bulunmuştu. Havalanındaydı üstelik Lennox Lewis ve ben de karşılaşma sonrasında Lennox Lewis'e tweet atmıştım. Dedim ki şu anda Tyson Fury'nin kim olduğunu umarım sen de artık öğrenmişsindir diye böyle bir tweet atmıştım Lennox Lewis'e değerli arkadaşlar. Tabii bunları şundan dolayı söylüyorum. Bak işte söylediğim çıktı anlamında da algılanmasın. Tyson Fury'de bir yetenek vardı. İlgi çekici, heyecan veriyor hayranlara. Hala da böyle. Ve biliyorsunuz Vladimir Klitschko ile rövanşa çıkmadı Tyson Fury. Bazı sorunlar yaşadı. Bunları çok konuştuk biz. Bu arada tabii ki doping skandalları, işte ne bileyim ben işte yaban domuz eti yedim gibi açıklamaları oldu Tyson Fury'nin. Ve bunları da geçtik. Daha sonra Tyson Fury aşağı yukarı 3 yıl gibi bir aradan sonra geri dönüş yaptı değerli arkadaşlar. Kiminle karşılaştı? Sefer Seferi ile karşılaştı. Francesco Pianeta ile karşılaştı. Ve Deontay Wilder'la ilk karşılaşmasını yaptı. Bu karşılaşmayı da biliyorsunuz. Bunlarla ilgili çok haberler yaptık. Berabere sonuçlandı. Bazı kesim Tyson Fury'nin aldığını, önemli bir kesim Tyson Fury'nin o karşılaşmayı kazandığını söyledi. Hatta Deontay Wilder'ın o zamanki yardımcı menajeri Lou DiBella ringde söyledi. Ben kulağımla duydum. Bunlar mikrofonlara yansıyan şeyler. Sen kazandın buddy dedi Tyson Fury'ye. Lou DiBella söyledi. Deontay Wilder'ın menajerlerinden birisi. Tabii daha sonra Tom Schwartz'la karşı karşıya geldi. Otto Wallin'le karşı karşıya geldi Tyson Fury. Ve Deontay Wilder'la iki kez maç yaptı. Bu iki maçında da knockout'la kazandı ve Dillian Whyte'la son olarak karşılaştı Tyson Fury değerli arkadaşlar. Şimdi Tyson Fury'ye benim ilgim var, alakam var. Beni gerçekten heyecanlandırıyor. Bunu daha önceki videolarımda var zaten. Deontay Wilder karşılaşmasında Tyson Fury ile ilgili açıklamalarım vardı. Yani nasıl şu anda Tyson Fury ile ilgili yazdığım şeyler bazı arkadaşlarımı rahatsız ediyorsa o dönemlerde de Deontay Wilder'la ilgili söylediğim şeyler bazı arkadaşlarımızı incitiyordu. Alınganlık gösteriyorlardı. Ama ben hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum. Ben sadece yurt dışı bununla ilgili ne düşünüyor? Tüm önemli insanların açıklamalarını sizlere aktarıyorum. Sonuna da diyorum ki bu da benim kendi yorumum diye açıklamalarda bulunmuştum. Videolarım, haberlerim duruyor. Ben bunların hiçbirisini silmiyorum arkadaşlar. Yani o zamanlarda da Tyson Fury'nin fanboyuydum. Şimdi de Alexander Usyk'in fanboyuyum.
Değerli arkadaşlar bakın. Hala yorumlar geliyor. İşte Tyson Fury tarihe mal olmuş bir boksördür. İşte o ne bileyim en iyilerden birisidir. Şudur budur falan. Ben saygı duyuyorum yorumlara. Fakat bana şunun izahatini bir yapabilir misiniz? Keşke bu canlı yayın olsaydı bu çok daha etkili olurdu. Hani karşılıklı görüşerek ama imkanım yok değerli arkadaşlar buna. Tarihe geçmek bu kadar basit midir? Tarihe nasıl geçeceksiniz? Tarihe 40 yaşındaki Vladimir Klitschko'yu geçerek mi geçeceksiniz? Prime dönemlerinden artık çok uzaklaşmış bir Vladimir Klitschko. Tarihe Sefer Seferi'yi yenerek mi geçeceksiniz? Tarihe Francesco Pianeta'yı yenerek mi geçeceksiniz? Veya hani Deontay Wilder'a hiç paye veren yoktu. Tek kolluydu. 21 yaşında boksa başlamıştı. İnce bacaklıydı. Geri geri gitmesini bilmiyordu. Kroşe atmasını bilmiyor. Sadece bir sağ yumruğu vardı Deontay Wilder'ın. Böyle bir boksörü mü geçerekten tarihe geçecek? Tom Schwarz, Otto Wallin maçı var. Kasnak gibi ortada duruyor. Otto Wallin'le daha hala kapanmamış bir hesap var. Ben unutmam. İnsanlar unutabilir. Bizde unutuyorlar ama dışarıda unutan yok. Onu söyleyeyim. Çünkü 100 yıl önceki karşılaşmayı konuşuyor insanlar dışarıda. Unutmuyor insanlar. Otto Wallin'le yarım kalmış bir namus meselesi var. Niye Otto Wallin'e rövanş vermiyor? Ben görmek istiyorum. Görmek istiyorum. Tarihe bu kadar kolay geçilmeyeceğini anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani çok fazla sabit fikirliyiz. Bakın bilgi, bilim, boksörler bunlar değişkenlik gösterebilir. Yani ben dün Tyson Fury ile ilgili çok olumlu yorumlar yapıyordum, yaptım. Deontay Wilder'a nazaran. Yaptım, bunların da arkasındayım ama bu şu demek oluyor. Yani ölüsüne de dirisine de iyisine de kötüsüne de Tyson Fury yürü baba anlamında yapmamalıyız arkadaşlar. Böyle davranırsak hata yaparız. Bu bize yanlış yaptırır. Bu saplantılı bir fikirdir. Özellikle de genç arkadaşlarıma söylüyorum. Yani biz çok fazla böyle görüntüye, cüsseye, böyle ne bileyim pahalı arabalara, pahalı kıyafetlere, takılara falan bu tür şeylere biz çok özen gösteriyoruz. Çok ilgi gösteriyoruz. Benim için bunların hiçbir şeyi ifade etmiyor. Hiçbirisi. Sizde de etmesin rica ediyorum. Görüntü önemli değil. Ben daha önce Tyson Fury'ye övgüler gönderiyordum. Çünkü karşısında Deontay Wilder vardı. Yine çıksalar yine aynı şeyleri konuşurum Tyson Fury için. Ama şu anda şartlar değişti.
Saplantılı olmamamız lazım. Ben bir de özellikle hani reaksiyonu gördüğüm için özellikle biraz da duygu katıyorum. Diyorum ki evet, Anthony Joshua'dan çok daha küçük düşürücü şekilde Tyson Fury yenilgi yaşayacak diyorum Alexander Usyk'in karşısında. Bunu neden söylüyorum? Çünkü o algıyı kırmak istiyorum arkadaşlar. Yani o gençlerimizdeki o saplantılı duyguları, saplantılı düşünceleri kırmak istiyorum ben. O nedenle ha Tyson Fury Alexander Usyk'i knockout eder. İşte güzel, ne güzel işte. Çünkü bizim toplumumuzda böyle de bir kesim var. Hiçbir şey yapmaz, bakar böyle. Ha şu bir hata yapsa da şuna ben bir gülsem. Şimdi böyle bir düşünce de var. Tamam işte ne güzel. Tyson Fury eğer Alexander Usyk'i knockout ederse benimle dalga geçersiniz işte. Ben de hak etmiş oluyorum bunu. Ben de mahcup olmuş oluyorum. Yani böyle mi davranacağız? Veya Alexander Usyk Tyson Fury'yi yendi. Ne diyeceğim ben? Aa, kimsenin bilmediğini ben mi bildim diyeceğim. Yani ben çok özel bir yeteneğe mi sahip olmuş olacağım? Hayır. Ama yani şimdi böyle benim dediğim çıktı, senin dediğin çıkmadı. Bak işte öyle oldu, bak böyle oldu. Arkadaşlar bunlar tamamen boş, gereksiz, tamamen gereksiz tartışmalar. Bu tartışmalara hiç gerek yok. Tyson Fury'ye olan benim ilgim vardı. Tyson Fury'ye tepkim sadece ben mi gösteriyorum Tyson Fury'ye tepkiyi? Joshua ve Usyk karşılaşması öncesinde Derek Chisora, ben bir de onu kırparaktan paylaştım sizle. Demedik laf bırakmadı Tyson Fury'ye. İnsanlar artık dedi bıktı dedi ya. Bir gün emekli oluyor. Bir gün bedavadan dövüşüyor. Öbür gün sabahleyin 5 milyar istiyor. Sonra diyor ki bedavadan dövüşüyorum. Ben bittim. Ben artık yapmıyorum. Herkesi yendim. Böyle enteresan açıklamalar yapıyor değerli arkadaşlar. Ve sonra Floyd Mayweather işte şunu almış, ben bunu aldım. Ya sen Floyd Mayweather'la kendini ne kıyaslıyorsun be adam? Sen hangi boksörleri yendin de Floyd Mayweather'ın katında geleceksin, o miktarda para alacaksın? Ya arkadaşlar siz bunları yani bir tek ben mi görüyorum? Şimdi Deontay Wilder'ı, şimdi Tyson Fury hayranları bir dönemde Deontay Wilder'a boksör yerine koymuyorlardı. Tarihe nasıl geçecek? Tom Schwartz'ı yenerek mi geçecek? Sefer Seferi'yi yenerekten mi geçecek? Dillian Whyte karşılaşmasını ben ölçü bile kabul etmiyorum. Dillian Whyte yaptığı işe ihanet etmiştir. Dillian Whyte bana göre bugüne kadarki kariyerinin en kötü haliyle geldi. Üstelik bir de orada ters gard yapmaya çalıştı. Ters gardla bir süre devam etti. Daha sonra düz garda geçti. Yani adam zaten kaybetmek için çıkmış o ringe. Bir ölçü değildi.
Ama şimdi Anthony Joshua ile Alexander Usyk karşılaşmasını izledik. Ben ilk karşılaşma öncesinde de hep şunu merak etmiştim. Dedim ki Joshua gibi bir boksör. Bakın Joshua'yı alaşağı etmeyin. Joshua gerçekten çok güçlü bir boksör arkadaşlar. Hakikaten çok güçlü bir boksör. Joshua'dan aldığı yumruklar karşısında reaksiyonu ne olacak? En çok merak ettiğim konu buydu. Çok iyi bir şekilde, tek taraflı bir şekilde maçı kazandı. 12. roundda knockout oluyordu Joshua. Hatta bazı açıklamalar var. Yayını erken durdurdular, zile erken vurdular gibi açıklamalar var. Rövanş maçında ne oldu arkadaşlar? Rövanş maçında da aynısı oldu. 116-112 kısaca. Önceki maç da 116-112 idi. Rövanş maçı da 116-112 idi. Anthony Joshua Tyson Fury'den çok mu küçük? Tyson Fury'nin de bazı özellikleri var. Daha iyi güreşiyor. Geri geri dövüşebiliyor. Vücudunu çok iyi kullanabiliyor. Joshua'nın da kendine has bazı özellikleri var. Bunların hepsinin birbirinden tıpkı insanlar gibi farklı karakterleri, farklı stilleri var değerli arkadaşlar. 9. roundda Usyk'in içinde bulunduğu durum her boksörün altından kalkabileceği bir yük değildi. Ne oldu 10. roundda? Hasar vererekten başladı Alexander Usyk. 10. roundda tamamen maçın şekli değişti. Joshua da bitmişti zaten. Yakıt bitti. Silah da bitti artık. Yani o nedenle bu tür şeyler çok önemli şeylerdir. Bakın Deontay Wilder'a demedik laf bırakmadı bu yorum yapanlar. İnce bacaklı, ne bileyim şu yaş 21 yaştan sonra boksa başlamış gibi. Peki Deontay Wilder'ın son maçta 5. roundda yakıtı bitmese ne olurdu Tyson Fury? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tarihe geçmek bu kadar basit bir şey değil ya. Bu kadar basit bir şey değil arkadaşlar. Tyson Fury daha Alexander Usyk maçına çıkmadan şu anda zaten kaybetti. Şimdiden kaybetti. Yani adam çıkıyor diyor ki ben para için dövüşüyorum diyor. Arkadaşlar para için dövüşüyorum diyor. Şimdi sizin karşınızdaki rakip de diyor ki ben para için dövüşmüyorum diyor ya. Ben onur için dövüşüyorum diyor. Sizce hangisi bunların daha güçlü olacak? Sizce bunlar bir şey ifade etmiyor mu? Paralı bir askeri düşünün. Paralı, parayla dövüşen bir askeri düşünün. Bir de vatanını milletini savunan bir askeri düşünün. Hangisinin mental gücü çok daha hızlıdır, çok daha güçlüdür? Çünkü bu işin %75'i mental güçtü.
Hız konusu. Tyson Fury, Vladimir Klitschko maçındaki Tyson Fury değil. Ben demiyorum bunu. Dünya kadar adam diyor bunu. Ben söylemiyorum. Bu iş mental güçtür. Bu iş hızdır. Bu iş tekniktir. Arkadaşlar yani ben özellikle söylüyorum. Çünkü ben o algıyı, bakın Alexander Usyk Tyson Fury'yi geçecek. Rövanş yaparsa rövanşta da geçecek. Buna bütün kalbimle inanıyorum ben. Ben bu algıyı kıracağım bu toplumda arkadaşlar. Yani bu gösteriş meraklılığını. Efendime söyleyeyim böyle güç, boyut, ağırlık saplantılarını ben kırmak istiyorum. O nedenle de böyle çok sivri bir şekilde söylüyorum. Çünkü hani yorumlarda yazan birisi olsam ben oraya yazarım. Derim ki Tyson Fury kaybedecek. Alexander Usyk onu çok daha küçük düşürücü bir şekilde yenecek diye yorumlarda ben bunu yazsam sıradan birisi olaraktan bu kimsenin dikkatini çekmez. Ama yani ben bir haber yapıyorum. Ben bunu söylediğim zaman bu insanların dikkatini çeker. Tyson Fury kazandığı zaman da benimle dalga geçecekler. Hiç önemli değil. Bakın arkadaşlar, bu nasıl bir şeydir? Birkaç tane örnekler vermek istiyorum aklıma gelmişken. Bir anlık bir şey, bir anlık bir şey sizin dengenizi bozabilir. Sizi kaybettirebilir. Bu bir ölçü değildir. Bu nedenle rövanş yapılıyor zaten. Hani her zaman söylüyorum. Açık ara tek taraflı kaybedilmiş bir maçın ben rövanşını görmek istemiyorum. Ama bir olay yaşanmıştır. Nedir bu olay? İşte Vitali Klitschko'nun Lennox Lewis'le çarpıştığı gibi, sakatlandığı gibi. O maçın da rövanşını görmek istiyordum ben. Tekrarını görmek istiyordum. Bir şey vardır. Bakın benim bir arkadaşım vardı. Öyle tahmin ediyorum. 96, muhtemelen 96 veya 97 yılları. Yurt dışından, Belçika'dan geliyordu bu çocuk. Nereli olduğunu hatırlamıyorum. Belçikalı olduğunu biliyorum. Çünkü o zamanlar işte Jean-Claude Van Damme'lar çok böyle meşhur 90'lı yıllar. Dedi ki hocam ben onunla sık sık görüşüyorum demişti. Hani görüşüyoruz anlamı şu, yani karşılaşıyoruz anlamında konuşmuştu. Ve fitness yapıyor. Ağırlık kaldırıyor. Muhteşem bir fiziği var. Son derece kaslı. Bu çocuk burada Alanya'da postanenin orada tahmin ediyorum bir 10-15 santimlik bir basamak var. O basamağı görmüyor. Orada spor hayatı bitti arkadaşlar. Bitti. Spor hayatı bitti.
Çünkü belinde çıkma olmuş, bilmiyorum o zamanlar söylediği fıtık olmuş ileri derecede ve bu çocuk, yani hani bir laf vardır ya böyle attığın yerden geri gelir, pimpon topu gibi, böyle birisiydi. Spor hayatı bitti. Yürürken bitti. Yani bir anlık bir boşluk sizi çok kötü durumlara sokabilir. Boksta da böyledir. Yani bir yumruk her şeyi değiştirebilir. Dengeniz bir anda bozulabilir. Olayları bu şekilde compromise dedikleri, yani İngilizlerin biraz böyle orantılı hem oradan hem buradan, yani karşılaştıraraktan yorumlar yapmanız lazım. Ben diyorum ki Tyson Fury neden kaybedecek? Çünkü çok ağır. Çünkü karşısındaki adam çok hafif. Tyson Fury 2015'teki Tyson Fury olsaydı, 112-113 kiloluk Tyson Fury olsaydı çok güzel olurdu. Ama artık öyle biri değil. Tyson Fury bundan sonraki tartıya 125'ten aşağı çıkmayacak. Çıkamaz da zaten. Arkadaşlar yani bunlar çok önemli şeyler. Ben başından beri kilo, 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 kilo diyorum. Bunlar önemli şeyler. Ağır siklet olduğunuz anlamı sizin dilediğiniz kadar yemek yiyeceğiniz anlamında değildir. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Ben o algıyı kırmak istiyorum arkadaşlar. Yani o gösteriş meraklılığını silmek istiyorum arkadaşlar. Örnekler veriyorum. Aslında bu tür şeyleri yedek kanalımda konuşsam çok daha uygun olacaktır. Bizde derken bakın Orta Doğu'nun genelinde hep vardır bu. Pahalı arabası, boylu poslu pahalı kıyafetleri, pahalı telefonu, işte ne bileyim telefonunu koydu, masanın üzerine pahalı arabasının kontağını koydu. Ya bunlar amelece ya. Arkadaşlar yani bu tür şeylere lütfen itibar etmeyin. Bilginin arkasında, aklın arkasında olun rica ediyorum ya. Saplantılı olmayın. Ben şu anda evet Alexander Usyk'i destekliyorum ve Tyson Fury'yi Joshua'dan çok daha kötü bir şekilde yenecek. Tekrar söylüyorum ben bunu. Ha, Alexander Usyk'i de birisi yenecektir mutlaka. O zaman geldiğinde de Alexander Usyk'i de eleştiririm. Ama Alexander Usyk'in boks bir yaşam tarzı. Adam bunu bir para kazanmak için yapmıyor. Alexander Usyk bu karşılaşmayı birilerinin yüzüne sürekli yaptığı şeyleri vurmak için yapmıyor. Bu bir felsefe, bu bir yaşam biçimi Alexander Usyk'e göre.
Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Ha şunu da söylüyorum ben. Tyson Fury ile yapacağı maç Alexander Usyk'in kolay bir maç olmayacak. Ben Tyson Fury gibi de öyle çok kolay olacak. 3 round, 4 roundda ben o işi bitiririm. Öyle bir şey de söylemiyorum. Usyk için zor bir maç olacak. Neden? Çünkü adam kirli dövüşüyor. Çünkü adam bütün kilosunu rakibin üstüne çullanıyor. Lennox Lewis de yapıyordu bunu. Kafa arkasına vurmalar, güreşmeler, deve güreşi yapma gibi. Tyson Fury'de bunlar var. Ha, Alexander Usyk'i yakalayabilir mi bunları yapabilmesi için? Ben yakalayabileceğini hiç zannetmiyorum. Fizik kurallarına aykırı zaten. O nedenle arkadaşlar bakın, ben Alexander Usyk'e karşı herhangi bir ekstra bir şey almıyorum. Yani bizde de böyle bazen var işte, bu kinin, bu nefretin sebebi nedir? Ya ne olabilir ki? Bu bir kin değil bir kere, bir nefret değil. Ben söylemiyorum. Bakın dün Talksport'ta Alexander Usyk'le ilgili gene çarşaf çarşaf yazılar yazıldı. İngilizler yazıyor bunu, ben yazmıyorum. İngilizler söylüyor bunu, ben söylemiyorum. Robert Garcia'nın yazdıklarını paylaştık web sayfamızda. Burada var. Neredeydi o? Evet. İşte burada. Anthony Joshua'nın antrenörü söyledi. 10. roundda mental olarak yenildi dedi. Ben söylemiyorum bunu. Dün keza bir sürü İngiliz sayfalarında Alexander Usyk'le. Çünkü bu adam yetenekli. Yani böyle bir adam bizim dönemimize gelmiş. Biz bu adamı canlı izliyoruz. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Kolay da bir maç olmayacak. Onu da söyleyeyim. Alexander Usyk sayıyla alacak Tyson Fury'den o kemeri. Ben buna inanıyorum. Tyson Fury kazanırsa da işte o bazı arkadaşlara da gün doğar. Tamam işte. Dalga geçersiniz benimle. Ne güzel. Ben bunu kabul ediyorum. Değerli arkadaşlar, o nedenle bu tür şeyler değişkendir. Değişkenlik gösterebilir. Bugün Mike Tyson'a baktığınız zaman örnek hep ondan vermek istiyorum. Çünkü neden? Çok tanınıyor. Bizim ülkemizde çok seviliyor. Sadece bizim ülkemizde değil. Asya'nın en ücra köylerine gidin. Afrika'nın en ücra köylerine gidin. Mike Tyson dediğiniz zaman herkes tanır. Lennox Lewis dediğiniz zaman kimse tanımaz. Ama Mike Tyson'la Ali dediğiniz zaman bütün dünya tanır. Şundan dolayı örnek göstermek istiyorum. Birincisi çok tanınıyor. İkincisi boyu kısa. Boyu kısa olduğu için kendinden uzun rakiplere neler yaptığını gördük.
Yani bu işler boyla, postla, kiloyla, ağırlıkla olan şeyler değil arkadaşlar. Yani öyle bir şey olsaydı o zaman sokakta ne kadar 2 metrenin üstünde 125-130 kiloluk adamlar varsa hepsini ringe atalım. Tamam, Tyson Fury'nin boyutlarının yanında tabii ki yeteneği de var. Ben yok demiyorum. Bunu da göz ardı etmiyorum ama bizde böyle ağır siklete karşı bir kere çok fazla bir ilgi var. Aslında asıl maçlar orta sikletlerde. Alt sikletlerde. Bir şey daha söyleyeyim alt sikletler derken. Alexander Usyk'i rövanş karşılaşmasında gördünüz. Bir welterweight boksör gibi hareket ediyor arkadaşlar. Hız önemli değil mi bu işte? Yani rakibi yakalamak zorundasınız. Hız önemli. Welterweight gibi hareket ediyor. Johnny Nelson bir şey konuştu. Birinden birine giriyorum şimdi. Anthony Joshua dedi bugüne kadarki kariyerinin en iyi haliyle geldi dedi. Tamamen katılıyorum. Evet, Anthony Joshua bugüne kadarki performansının en iyi şekliyle geldi. Yine sökmedi. Yani Anthony Joshua Tyson Fury'den çok mu daha küçük? Ben size şunu söyleyeyim. Anthony Joshua Tyson Fury'den çok daha güçlü vuruyor. Çok daha güçlü vuruyor. Ama yine çaresiz kaldı Anthony Joshua. Yani bu işleri stiller yapar. Tecrübe, birikim, hız, teknik, bunlar çok çok önemli. Ben özellikle Tyson Fury tepkim şu. Bugüne kadar özellikle de bu son dönemlerde yapmış olduğu bu emekli oldum, oluyorum, olacağım, olacağım böyle fiil çekimleri vardı bizim okul zamanımızdayken. Bu tür açıklamalar yapması sadece beni değil, tüm dünyadaki boks hayranlarını irite etti, bu bir. İkincisi Tyson Fury'nin sahip olduğu yaşam tarzı, yeme alışkanlıkları. Ya bir kere adam bir oturuşta bir kasa bira içiyor ya arkadaşlar. Bu böyle böyle bir şey değil ya. Yani siz bir sporcusunuz yani Floyd Mayweather, bunun böyle inançla dinle falan da alakası yok. Floyd Mayweather adam alkol almadı. Almaz. Çünkü kendisine çok dikkat ediyor. Anthony Joshua da öyle. Alexander Usyk de öyle. Değerli arkadaşlar, yani bunlar çok çok önemli şeylerdir. Tyson Fury'yi başarısız kılacak şey fiziği, hızı düştü. Çünkü ben daha önceki videolarımda da söyledim. Tyson Fury tarzındaki bir boksör ileri yaşlarda problem yaşar o stiliyle. Bu aynı şey Mike Tyson için de geçerli. Ya sonuçta sizin bir kalbiniz var. Bu kalbin pompaladığı bir kan miktarı vardır. Sonuçta bunun bir seviyesi vardır arkadaşlar. Yani bu seviyesiz değil.
O nedenle bu tür stiller sıkıntılı. Alexander Usyk için de ben aynı şeyleri söylüyorum. Yani çünkü çok hızlı. Ne kadar bu seviyede tutabilir onu da bilemiyorum. Ama çok hızlı. O nedenle arkadaşlar yani bana kızacaksınızdır. Hani diyeceksiniz ki ya işte dün Tyson Fury ile Tyson Fury fanboyuydu. Bugün Usyk fanboyuydu gibi açıklamaların cevabını umarım verebilmişimdir. Ben Tyson Fury'yi çok seviyorum. Seviyordum. Beni çok heyecanlandırıyor. Konuşmalarını çok seviyorum. Beni eğlendiriyor. Ama son dönemlerde yapmış olduğu açıklamalar beni gerçekten irite etti. Bu bir. İkincisi, sırf bu bizim çocuklarımızdaki o algıyı kırmak için özellikle bastıraraktan söylüyorum, Alexander Usyk çok iyi bir şekilde üstün gelecektir diye. Tyson Fury üstün gelir de ben de mahcup olurum, benimle dalga geçersiniz arkadaşlar. Ben buna da hazırlıklıyım, hiç önemli değil. Küfür, hakaret olmadığı müddetçe istediğiniz gibi şakayı da götürürüm, onu da söyleyeyim. Ama ben söyleyeceklerim bunlardan ibarettir diyorum. Lütfen saplantılı olmayın. Bugün iyi olan yarın kötü olabilir arkadaşlar. İyisine de kötüsüne de yürü baba demek olmaz. Bize yanlış yaptırır. Yanlış yanlıştır, doğru doğrudur. Üç yanlış bir doğru yapmaz arkadaşlar. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de yazılar paylaşmaya çalışıyorum önemli insanlar neler söylüyor diye. Alexander Usyk'e sadece ben övgü göndermiyorum. Amerikalılar da gönderiyor, İngilizler de gönderiyor. İşte dün gene bir sürü yazı yazıldı Alexander Usyk'le ilgili. Değerli arkadaşlar, yine çok konuştum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.